Noun clause'lara bir giriş yapalım bakalım şöyle. Noun clause ne demekti? Önce tek cümleyle onu ifade etmiş olalım. Sevgili arkadaşlar, noun clause cümle içerisinde isim olarak görev alır. Bakın, isim cümlecikleri. Yani bizim aslına baktığınızda en çok zorlandığımız yerlerden bir tanesi. Hani cümlenin içerisinde farklı bir cümlecik alıp hani adamın gelip gelmediğini bilmiyorum, akşama ekmek alacağını söyledi falan gibi ifadeleri biz kullanmakta, günlük hayatımızdaki İngilizce ifadeleri içinde kullanmakta sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden aslında noun clause ifadesini tam olarak öğrenen adaylar, dil kullanıcıları günlük hayatında ciddi anlamda çok büyük bir engeli de aşmış oluyorlar. Şimdi çok fazla büyütmemek lazım. Tekrar söylemek gerekirse noun clause isim olarak görev almakta cümle içerisinde. Öge noktasında da haliyle ya özne konumunda ya da nesne konumunda kullanılabiliyor. Ya özne ya nesne. Şimdi iki tane örnek cümle vermişiz. Örnek cümleleri siz okur irdelersiniz sevgili arkadaşlar. Burada dikkat çekmek istediğim bir nokta var. O da bakın, kırmızı olan yerler zaten noun clause'un kendisidir. İlk cümlemizde, yani bu gelecek ayın sonu itibariyle 30 bin öğretmen istihdam edilecek. 30 binden daha fazla öğretmen istihdam edilecek kısmı bir noun clause'u ve nesne konumunda kullanılmıştır. Toplantının nerede düzenleneceğini ifadesi ise özne konumunda kullanılmıştır. Şimdi şu özne konumundaki ifadelerimiz daha aslında bakacak olursanız informallık kokuyor. Yani gündelik hayatta biz bunları çok daha net, çok daha güzel, çok daha rahat ve yaygın bir şekilde kullanabiliyoruz. Sıkıntı yok. Akademik metinlerde birazdan göreceğiz. İngilizcenin o biraz daha resmiyet kokan, hani Queen English demeyelim ama resmiyet kokan bölümünde ise bu tarz noun clause'ların özne pozisyonunda kullanılması pek yaygın değil. Onun yerine it ile başlıyorlar. Hani it's known that, it's certain that şeklinde. It isn't known where the meeting will be held şeklinde kullanıyorlar sevgili arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Tabi buradan soru gelir mi Fatih Hocam? Hayır, gelmez. Niye söylüyorsunuz? Bilmekte fayda var diyorum size. Biraz ne oldu? Birazcık herhalde lüzumsuz bilgiler ansiklopedisi gibi oldu ama olsun, sıkıntı yok diye düşünüyorum. Devam edelim şimdi. Dedik ki noun clause'u biraz önce 3'e ayırmıştık. Ayıralım efendim 3'e. Bakınız, the fact that ifademiz, wh ve whether ifadelerimiz var. Özellikle şununla ilgili zaten dersimiz vardı ama bu ikisiyle ilgili dersimiz yoktu. Bu ders içerisinde onları da götürmüş olacağız. Şimdi burada 3'e ayırmamıza rağmen benim burada değinmek istediğim temel bir nokta söz konusu. O da şu temel nokta. Bakın, the fact that ile şuradaki ifadeler. Peki neden böyle bir ayrıma gittim?
Çünkü burada bir anlamsallık işleyişi söz konusu. O yüzden ikiye ayırdık şöyle dediğimizde. Şimdi bakınız, hemen şu altta da zaten açıklamalar düşüyor. The fact that ya da that ifadesi, bunlar ifadenin belirli, kararlı, sonuç, net ifade ve gerçek olduğundan bahsederken kullanılmakta. WH ifadeleri, yani şu bizim 5N1K dediğimiz ya da ifadesi şeklinde whether ve if ifadeleri ise belirsizlik, anlamda muğlaklık, net olmayan zaman, yer ve kişi ifadelerinde kullanılıyor. Şimdi burası çok önemli. Benim açımdan çok önemli. Sebebini de söylemek gerekirse şuraya bir açarsa, evet açtı. Hemen şuraya bir mesela bir örnek cümle yazmak istiyorum. Şöyledir. Misal adamın gelip gelmeyeceğini, doğru mu yazdık? Gelmeyeceğini biliyorum. Nokta koyalım. Şimdi bu normalde kararlı bir cümle değil mi? Çünkü sonuçta biliyoruz. Adamın gelip gelmeyeceğini bildiğimden bahsediyorum. Ama normalde bizim aslında bahsettiğimiz nokta burası değil. Bakın şurada maviyle highlight yapmış olduğum kısım gelip gelmeyeceği ifadesi bizim aslında noun clause. Bu cümlenin de tabii nesnesidir. Neyi biliyorum? Gelip gelmeyeceğini biliyorum derken belirtili nesne haline getirmişiz bakın bunu gramerde. Şimdi gelip gelmeyeceği ifadesi peki kendi içinde net midir? Bakın net değildir. Biliyorum o ayrı ama gelip gelmeyeceği ifadesi net değildir. İşte öğrencilerimizde yüz yüze vermiş olduğumuz, online üzerinden vermiş olduğumuz derslerdeki yaşadığımız en önemli sıkıntılardan bir tanesi bu. Öğrenci diyor ki ya hocam adamın gelip gelmeyeceğini biliyorum. Biliyorum işte. Neden peki hani bildiğim şeyi tutup da that ile ifade edemiyorum? Hayır diyoruz. Bildiğin tamam ama benim için orada önemli olan şey bildiğin değil. Noun clause içerisindeki ifade. Bak gelip gelmeyeceği diyorsun. Hala gelip gelmeyeceğini ifadesinde bir belirsizlik söz konusu. O yüzden sen burada whether ya da if ile beraber kullanmak zorundasın diyoruz. İnşallah açıklayıcı olabilmişimdir konuyla alakalı olarak. Bir kere daha ifade etmek gerekirse biz noun clause içerisindeki belirsizliklerden ya da belirli ya da kararlı ifadelerden bahsediyoruz. Cümlenin genelinden bahsetmiyoruz bakın. Tekrar ifade etmiş olalım. O yüzden biz burada demiş olduğum üzere ikiye ayırdık. Şu kısım için belirsizlik ifadesi, bu kısım için ise belirli yahut da kesinlik ifadesi demiş.